Bizim haberimiz olmadan o yaşanan bir olay. Trafik esnasında akan yolda, yan yolda malzeme boşaltıyordum. Ses duydum, arkama baktım, bir tane araç geliyor. Kolyeyi bırakıp attım kendimi. O anlık refleksle işte hayatımızı kurtardık. Sesi duydum önce. Yani ilk vuran arabanın sesini duydum ben. Ondan sonra şey oldu yani.
Zaten saniye geçti herhalde.
Yani.